Oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old.
Harbi kovalarım Koray seni bak. Gitmiş benim nickimi almış falan filan. Orijinal nickisin, kovalarım seni. Riot ID değişikliği gelmiş arkadaşlar. Draven. Ah, bizim olayımız burada şimdi ama. Bizim olayımız burada. İzleme serisine ulaşıldı. Koray THC şu anda 3 yayınlık seriye devam ediyor. Hey kardeşim benim be. 13.20 yamasında getirdiğimiz kartopu etkisini zayıflatma güncellemesi Riven'ı da zayıflattı. Çünkü o da genellikle erken avantajlarını kartopu etkisini çevirmeye yönelik oynuyordu. E zaten Riven üstadlarının elinde pek zayıf sayılmaz. Mesela Casping'in elinde. Ama yine de kendisini bu şampiyon oynamaya adayanların daha iyi ödüllendirmeleri için Riven biraz güçlendiriyoruz. Kırık kanatlar. Hasarı %45 artmış. Artı saldırı gücü. %65'ten saldırı gücü oranla %70'e kadar çıkartmışlar Q'yu. Çok güzel bir buff. R sürgün kılıcı ilave saldırı gücü %20'den %25. 6 level'dan sonra kaçın ulan. Kaçın ulan 6 level'dan sonra. Yok edeceğim oğlum hepinizi. Vallahi ben oyuna giriyorum direkt bir tane öteci Riven çekeceğim size şimdi. Hemen Allah. Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz ki Riven'a buff geldi. Ha YouTube alabiliriz. Video kaydının girişimi yaptım chatim. Şimdi Riven'a güzel buff geldi arkadaşlar. Oyunun, daha doğrusu videonun başında Riven'ın bufflarını görmüşsünüzdür. Q'nun hasarı arttı arkadaşlar. Ve ulti açtığınız zaman artık size daha fazla hasar veriyor. Biz bir maç denedik. Uzun kılıç kazma seviye 7. Yenilmez full stack'liyken arkadaşlar AD'miz 122'den 170'e kadar çıktı ve yok ettik. Şimdi ise ben size videosunu çekeyim dedim arkadaşlar burada. Hem Riven'ı nasıl maç taşıyabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Hem de Riven'ın buff'ından size göstereceğim hasarını. Çok güzel bir buff geldiğini düşünüyorum. Artık top lane'de yok edebilirsiniz arkadaşlar Riven'ı gerçekten. Yani her ultide bir kill alıp kendinizi snowball yapıp oyunu taşıma potansiyeliniz artıyor gerçekten. Takımında AFK var, troll var, Just demiş. Troll ve AFK mı var? Hiç sıkıntı değil. Troll ve AFK varken her türlü taşırız zaten Riven'la. Dert değil. O yüzden arkadaşlar arkanıza yaslanın, şimdiden böyle bir güzel video olacağını düşünüyorum. Bayağı kavga mı ettiler sohbet ekranındayken? Ben kahvemi koymaya gitmiştim kardeşim. Beni bağlamaz. En kötü sus troll çeker oyunumuza bakarız biz oga. Hiç bize bağlamıyor kavga mavga. Karşımıza Yone gelmiş. Bir de Yasuo var. Ve Yuumi piklenmiş. Yuumi piki iyi değil bence bak. Yuumi ile Yone, Yuumi ile Olaf çok güçlü olacak. Yone'ye karşı ilk level'larda arkadaşlar tempolu karakter olduğu için çok öyle girişmiyoruz. Farmları şöyle birazcık vuracağım. Tamam, o Q'yu da yemedim. Biraz böyle dokunarak farmı ittirmem gerekiyor. Çünkü tempolu bir karakter. Aklınıza bulunsun. Tempolu bir karakter varsa çok böyle son vuruş yapmayın koridorda. Bak ittirmeye özen gösterin. Sizin şu farmlarınız rakipten daha böyle fazla olsun sürekli. Ona göre oynamaya çalışın. Kemik zırhını da aldım. Güzel bir takas girdim. Hemen potumu basıyorum arkadaşlar. W açtım, agresif oynayacağım. Sattı burayı. Flash'ını aldım. Üstüne öldü. Allah belanı versin o flash ne kanka. <laughs> O flash ne oldu? Ay, altıma işeceğim. Çişim geldi ya. Güzel. Teleportunu da kullandı arkadaş. İnanılmaz bir flash ya. İnanılmaz acemilik. İnanılmaz acemilik. Doge'u ufaktan kestiniz siz. Tamam, ben burada base'imi atacağım arkadaşlar. Dün yengenizle buluştum. Pastaneye gittik böyle. Bir tane kafe var böyle, pastane gibi bir yer karışık. Orada böyle bize küçük bir tane şey ikram ettiler. Pasta böyle kare şekli küçük pasta peşte koymuşlar. Alacağız böyle, tamam mı? İkram ettiler. Bir tanıdık olduğu için. Tam böyle pastayı verdi. Ben böyle alacaktım. Alırken böyle elimden böyle yamuldu pasta. Lan tuttum. O sırada Zeynep oluyor bir yandan pastayı böyle. Zeynep de bana bakıp <laughs> aşkım derken cama böyle lop diye böyle pasta <laughs> diye bir yapıştı. Elindeki pasta. Hani burada paslar gözüküyor ya, cam var. Oraya yapışıp böyle <laughs> pastanın boku çıktı. Dedim al sana, dedim bak ne oluyor. Bana gülersen dedim böyle senin pastan dedim şey olur. Sonra sorun değil falan dedi çalışanlar. İşte bir tane daha pasta verdiler. O yamulmuş pastayı da aldık, onu da yedik. Bana vereni de yedik, onu da yedik. 3 tane pasta yedik arkadaşlar. Haydavari bir item mı gelmiş? Buraya pushlasın. Ha bak, bu farmı güzel aldık arkadaşlar. Ufaktan bir dodge daha attık. Şimdi bu farmları temizliyorum. YouTube girişimizi de yapalım o zaman. Evet, selamlar herkese. Ben Caner. Sezon 10 Master, Sezon 11 TR Riven Minisi ve aynı zamanda şu anda TR 12'nciyim güncel olarak arkadaşlar Riven'la. Ve top lane'de Yone'ye karşı da Riven oynuyoruz. Bufflanmış Riven oynuyoruz. Her ulti açtığımızda kill alacakmışız gibi bir gücümüz var şu anda. Aynı zamanda Q'lar da buff yedi. Bak çok güzel Q hasarı çıkartıyoruz arkadaşlar. Güçlüyüz yani şu anda. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın. Bufflanmış Riven'ın keyfini kahvenizi içerek çıkartın arkadaşlar. Bu videoya özel, Riven'ın yıllar sonra almış buff'una özel 900 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Bence yapabiliriz. Let's go diyelim. O halde devam edelim. Kahvenizi alın. Aynen öyle arkadaşlar. Like'lar şelale, kahveler şelale. Lane'i pushlamıyorum asla. Arkadaş bana doğru koşsun. Ben lane'i pushlamıyorum. Benim lane pushlamakla hiçbir işim yok şu anda burada. Nasıl geçti abi dün? Dün yengenize buluştum. Çok güzel geçti. Bir de şey oldu arkadaşlar. Ortak bir arkadaşımız var. O geldi biz kafedeyken. Çocuk ev yapımı poğaça varmış. Annesi yapmış. Onu bana verdi. Ben otobüsle gece yolculuğu yapacağım ya. 12'de bindim arabaya. 2'de geldim Çorlu'ya. Al kanka dedi, işte poğaça sana yolluk olsun falan filan dedi. Arabada çay istersin. Poğaçayı beraber gömersin. Ondan sonra gitmiş jelibon almış. Bir paket. 2-3 tane yedik ondan, aldı cebime soktu. Al kankam bunu dedi. Jelibon yesin. <laughs> Kendimi ilkokul çocuğu gibi hissettim. Sol cebimde poğaça. Sağda jelibon. Aga bu hasar ne? Bir şey fark ettiniz mi? Q'larımızın verdiği hasar harbiden bar siliyor. Fark ettiniz mi? Normalde Riven'ın düz vuruşları fazla vururdu. Yani Q otomatik saldırı Q yaptığın zaman Q hasar çıkartmazdı. Otomatik saldırı çıkartır. Şu an her Q'da bir bar siliyoruz. Şimdi size Riven'ın gücünü şöyle göstereyim arkadaşlar. 122 AD'miz var aynı zamanda. Ultiyi basıp rakibe all-in gireceğiz. İzleyin şimdi Riven'ın buff'ını arkadaşlar. 6. seviyede nasıl hasar çıkartıyormuş görün bakalım. Geldiği gibi gelişine bu arada. Yasuo geldi.
Al abi. Al abi. Gelişine Yasuo ya. Full can Yasuo'ya tek ultiyle kestim direkt. Dokunamadı bile. Onu da kestik arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Olması gereken bu. Artık Riven oynarken şöyle bir özgüveniniz olacak. Ultiyi açıyorum ben dümdüz giriyorum. Bu. Aç ultiyi dümdüz gir kardeşim. Budur yani. Ve tehlikenin farkında mısınız? Dakika 6 vahşi Hydra bitti. <laughs> Oğlum bu eşya nasıl bitti lan şu anda? <laughs> Bu eşya nasıl bitti oğlum, ben fark etmedim şu an. <laughs> O ne alaka lan? Şekerin var mı? Var var. Ultin var mı? Var var. Buff'ın var mı? Var var. Ne duruyorsun? Ulti açsana. Ulti açsana. Ulti açsana. SS. Candan atlayacağım. Var mı atlayacak başka? Demiş. Jhin seriye bağlamış. En sevdiğim. SS. Kanka tek combo ölürsün bu arada. Azıcık aşağı koşacağım. Hortum dojluyorum. Flash yok. Dedim. Dedim yani tek komboya geberir arkadaş. Çok çok güçlüyüz ya. Güçlü olduğumuz için de erkenden eşya bitiriyoruz arkadaşlar. Ah sonunda Riven'ın gücünü özlemişim. İşte budur ya. Yasuo niye kaçtın la karşımdan yazmış. Yorick. Arkadaşlar gene proxy yapacağız burada. Yasuo geldiği gibi bak totemi bırakıyorum buraya. Yön acı çekiyor. Sen çekmiyor musun? Yasuo şuraya geldiği gibi gireceğim. Sen çekmiyor musun? Gel öldün.
Heveskarların tüm eylemlerine yansıyor.
Yani arkadaşlar ne diyeyim ki? Bitti oyun zaten artık yani. Riven'la böyle. Hayat bitti aga. Ben base'liyorum. YouTube. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Ben Riven'ın buff'unun heyecanına takıldım. Sizleri unuttum. <laughs> Nasıl gidiyor hayatınız arkadaşlar? Umarım her şey yolundadır. Her şey güzeldir. Şöyle bir base'imizi atalım bakalım. Eşya alalım. FPS drop mu yiyoruz? <clears throat> Caner sendeki sabrı ayrıyeten tebrik etmek istediğim brom bu arada. Neden kankam? Sabah yayıncı bir kızın yayınında senden bronz vibe'ı aldım dedim diye ban yedim kanaldan. Ultim gelene kadar girmiyorum arkadaşlar bilerek. Her ulti bir kill artık yani. Her ulti bir kill. Sana burada neler diyoruz? Özellikle Arda sesin çıkmıyor. Aga dalga dümen yapmayı bilmiyorsam niye yayıncıyım ki ben? Yani chat'teki yazılacak her kelime takılacaksam niye yayıncılık yapıyorum ben? Yayıncılık zaten dalga dümen değil mi böyle? Yani dalga dümenden kastım. Boş yapacaksın, eğleneceksin ve bunu alınmayacaksın. Alıngan bir insansan açmayacaksın yayın. Haksız mıyım? Arkadaşlar şimdi ultimizi açıyoruz. İyi izleyin. Hazır mısınız? Değiliz galiba. Değiliz galiba. Çıkamadım. <laughs> Yani neyse. Okey. Ya var ya şu cümleyi kurmasam yok ederdim. Hazır mıyız dedim ya hemen sıçmam lazım. Normal ultimi açsam girsem yok edeceğim. Chat hazır mıyız deyince hemen sıçış. Hemen sıçış. Ne söylesem tam tersi. Hemen hemen sıçış. Bir daha cümle kurmayacağım böyle arkadaşlar. Önce yapacağım ondan sonra konuşacağım. Yok böyle bir şey ya. Abi kaç santim? Ne santimetresi lan? Milimetre o milimetre. 6 milyon 500 milimetre. Bak artık koridoru böyle oynayacağım arkadaşlar. Tek ultiyle keseceğim. Hiçbir şey yapmıyorum. Vur lan bana. Vur. Vuruyor ya bu arada. Ama tek ulti atacağım biliyorsun değil mi?
Tadabiliyorum.
Okey. 280 AD arkadaşlar bu arada. Hani haberiniz olsun da. 280 AD 208'den 72 AD'miz oluyor. Artı olarak 72 AD. Bu ne demek biliyor musun? Biraz daha buff lazım demişler. Daha ne buff'ını istiyorum brom? Daha ne olsun bu karaktere? Sonra
Artık gözlerim açıldı.
<laughs> Yone'nin oyunu bitti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar YouTube'da 10.700 abone olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım en yakın zamanda 20.000 abone görürüz. İçeriklerim hem öğretici hem sohbet bazında. TR serverında Master, West Diamond 2'yi gördüm en çok arkadaşlar ve şu anda TR'de 12. sıralamadayız. Rank 1 kasıyoruz. Umarım içerikler hoşunuza gidiyordur. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 2 yıldan olduğu bir de her gün saat 6'da fix olarak video atıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Abone olan herkese buradan çok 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 teşekkürler. Let's go, let's go. Top'a çıkalım bakalım. Fark ettiniz mi? Ultim olmadan girmiyorum rakiplere. Genelde. Sırf AD'nin hasarını görün diye. Ultim geliyor giriyorum ve şöyle bir şey var. Normalde Riven rakibin canı azaldığı zaman ultiyle kesiyorduk, hatırlıyor musunuz? Şu an full canı tek atıyorum ben bak. Full can. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Verdiği çünkü AD'si şeysi Cardo'cu çok güçlü. Direkt giriyorum yani. 7-1'sin. Tamam da early game'deyken çok kasmamın sebebi buff gelmesi zaten. 7-1 olmakla alakası var ama zaten 6. seviyedeyken biz de tek attık yani. Gene tek atıyorduk yani. Bu arada bekliyorum, direkt canımı azaltıyorum şu anda.
Nefes alanların zamandan bol.
Ultim nereye gitti? Ultim nereye gitti? Ultim nereye gitti?
Senin kafanı sikeyim.
Ha, ultim nereye gitti oğlum? RQ yaptım ben. Niye ultim yapmadı? Ya cooldown'u gitti ultimin, Allah kahretsin ya. Ben size bir şey göstermiyorum. Görecek olan göreceğini gördü arkadaşlar. Ben dümdüz oynuyorum ya. Vallahi bir şey göstereceğim diye size. Şurada 9 9 çizdim kendime. Hayır sırf şey yapmaya çalışıyorum. Ultimin hasarını göstereyim diye böyle bekliyorum canımı. Adamın canını fullettiriyorum. Ultiyle girmeye çalışıyorum falan da. Ölüp duruyorum böyle yaptığım zaman ya. Dümdüz oynuyorum. Siz bakın işte hasarını arkadaşlar. Daha da trolleyemeyeceğim yani, kusura bakmayın. Sadece ultiyle kill almaya falan çalışıyordum da yok ya. Dümdüz oynuyorum ben. Arkadaşlar top'a çıktık şimdi, tamam mı? Rift var. Rift alacağım birazdan. Şuradan hemen pushluyorum lane'i. Çok hızlı bir şekilde. Affetmiyorum bu sefer kimseyi. Sence Fab mı Penki mi? Valla Fab hiç izlemiyorum biliyor musun? Onu söylemem için ikisini izlemem gerekiyor. Ama bana göre yani kliplerde gördüğüm kadarıyla Fab birazcık şey geliyor bana ya, zayıf geliyor, bilmiyorum.
Kılıç kırıkken de keskindir.
Güzel, shutdown aldık bir tane.
Icra.
Güzel, burayı yok ettik. Bak şimdi bunu kestik. Gel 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 gel. Gel lan. Lan gel. La gelsene. Oğlum gel lan. Atlayamadım da. Allah kahretsin seni ilah. Allah seni kahretsin ilah. Vallahi adama güvendim girdim de. Yani bir base'de kan içen bitti. Güzel. Ve kaybettiler, ben geldim. O da gitti. 413 AD'miz olmuş. Çüş. Bu arada AD'miz bayağı artıyor ya. Ha şimdi gizliden buraya gireceğim. Bu Jhin bayağı kastı ya. Onu bir tutayım arkadaşlar ben. Umarım burada wardları yoktur. Veya var mı? Tutamıyorum ki adamı. Çok hızlı aga. Adam uçuyor ya. Lavuk şakasız uçuyor arkadaşlar. Yok abi yakalayamıyorum. Vallahi yakalayamıyorum. Billahi yakalayamıyorum ya. Ölmeyiz ya. Ölüyormuşum. Ben bir Serylda çekeyim arkadaşlar. Çünkü yakalayamıyorum Jhin'i. Serylda pasifiyle beraber yakalarız. Bu Jhin'i aldığımız zaman da oyun biter zaten. Her türlü yakaladığımızda biter. Çok hızlı, çok hızlı. Yani koşuyorum üstüne de adam uçuyor yani Yuumi ile beraber. Bir Serylda pasifine bakar arkadaşlar. Siz de bu videoda 9 beğeni atmayı unutmayın. Tekrardan size söyleyeyim buradan. Sen bir yat aşağıya. Sen de git. Sen de git. Gıcık kaptım size. Gel buraya gel. Sen de yat aşağıya. Yeter la. 2 saatten beri. Bu arada Buff Riven'ın gücüydü bu. Bu harbiden Buff Riven'ın gücüydü. Hasarlara bakar mısınız? Herkes eriyor. Oğlum çok vuruyorum. Aa pentamı verdi. Çok vuruyorum yalnız ha. <laughs> Şükrü çok fena. Çok dengeli. Kardeşim Buff Riven. Arkadaşlar atıyorum base'imi. Seryla'mı çekiyorum.
Bu arada arkadaşlar videonun başında en başında söylemiştim. Tekrar bir hatırlatma yapayım chat'teki arkadaşlar için de. Bu videoya özel sizlere güzel bir RP çekilişi yapıyorum. İki tane 200 RP çekilişi yapıyorum sizlere. Yapmanız gereken şey kanala abone olup videoyu beğenmek ve yorumlara LoL nickname'inizi yazıp katıldım yazmak. Bu kadar, başka bir şey yok. Cepten vereceğim. Sponsorum olmadığı için cepten veriyorum bunu. Az RP veriyorum. Kusura bakmayın şu an ama şöyle bir karar aldım. Artık videolarımda RP çekilişleri yapmayı düşünüyorum. Sponsor olana kadar kendi cebimizden veririz sizlere böyle. Haberiniz olsun. Oy. Oy. Oha. Oğlum hasarımız ne böyle? Dokunduğum geberiyor kanka, dokunduğum.
Ziyafet.
Zınk. Ölmüyoruz ki. Ölmüyoruz ki.
Efkarların kurulmuş meleklerine.
Oğlum çok fena lan. Hasara baksana. Ya dümdüz kesiyorum şu an herkesi. Full eşya olduk gibi bir şey zaten. Ay çıkabilsem var ya oradan. Niye girdim? Çünkü bilerek giriyorum. Buff'lı Riven'ı göstermek için. Tryhard oynayacak olsam Tryhard oynuyorum zaten de. Amacım direkt winlemek olsa kaç defa Rift alma şansım vardı. Bitiririm de full eşya olup göstereyim diye. Zorluyorum şu anda. 1v4 girip yok etmek istiyorum bir. Ama çerez yani şu anda. Jason hoş geldin. Ya da Jason nasıl okunuyor nickin kankam? O eski hesap ya. TR Master West Diamond 2. Şimdi size son o hareketi göstermek istiyorum arkadaşlar. Bekliyorum burada. Hepsi toplaşsın. Bir engage atıp Riven'ın gücünü gösterelim ve oyunu bitirelim. Artık arkadaşlar şu anda Rank 1 kasıyoruz bu arada. Rank 1 olduktan sonra West'te Master Rush'layacağız. Unranked'dan Master Rush 50 günlük bir challenge yapacağız. Süre zarfı içerisinde her gün YouTube'a video gelmeye devam edecek. Farklı şampiyonlar, Riven falan. Yerinizi ayırtın arkadaşlar. Reklamımızı yaptığımıza göre ben engage'imi koyuyorum agam. Hazır mısınız? Ben güzel bir engage koyuyorum. Toplaşın bakayım siz rakip. <laughs> Ver lan pentamı. Vermeyeceksin değil mi?
<laughs> Let's go. <laughs> Çok iyi lan. Hasarımıza bakalım. 54K hasar vurmuşuz arkadaşlar. Umarım izlerken size bir şey katmışımdır. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Her gün video atmaya devam. Sizi burada bekliyorum. Allah'a emanet. Ve RP çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. RP çekilişinde 3 gün sonra açıklayacağım. Onu söylemeyi unuttum. Görüşürüz.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.